Şimdi özellikle Avrupa ve Amerika e, Orta Doğu konusunda ortak politikalar izliyorlar. Bir P K K'yı Y P G haline getirdiler. Irak'ta da P Y D haline getirdiler. Bunlar bir de DAEŞ'i kurdular. Bunlar birbirleriyle savaşıyor. Biz işte birisi diğerini oradan atmak istiyor filan kabilinden bir bahaneyle orada Amerika varlık göstermeye başladı. Bir coğrafyayı idare ediyor ve oradan petrol ve diğer kıymetli e, madenleri e, kendi ülkesine taşıyor. Sizler ülkenizi böyle karıştıran tip terör örgütlerini ülkenize dolduran, ülkenizin zenginliklerini başka tarafa aktaran bir emperyalist saldırı olduğu müddetçe başka ülkelere gitmek istemez miydiniz? İsterdiniz herhalde. Bir. İkincisi, yani niye bu iş sadece daha iyi bir yaşam tarzı arıyorlar da o yüzden terk ediyorlar şeklinde bakılıyor. E, bu bence ikinci planda görülmesi gereken bir konu. Bence yaşam tarzının iyileşmesi oradan emperyalist ellerin çekilmesine bağlıdır. Bunu çekmediğiniz müddetçe, siz o, onun ülkesini bu kadar karıştırıp onu fakirliğe mahkum ettiğiniz müddetçe e, ve o da e, başka ülkelere göç etmek zorunda kalıyor.
Göç olacak. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.